Almanya'da yeni bir eve taşındık ve bu süreçte genel olarak çok zor ama hiç beklemediğimiz çok saçma ve komik bir e, sorunla karşılaştık. Her şeyi sıfırdan aldık ve aldığımız her şey de böyle kutular içinde geldi ve birkaç kutu içinde, mesela bir gardırop için on tane kutu geldi parça parça ve biz onları birleştirdik. İşte sorun tam olarak burada başlıyor. <laughs> Şimdi biliyorsunuz Almanya'da geri dönüşüm önemli. Bizim bu kutuları karton, kağıt çöplüğüne atmamız gerekiyor. Ama kullanabileceğimiz bir tane var sadece evin önünde. Biz bunu bir tur doldurduk. Bizim çöplerimize doldu bu kutu. Ama e, baktık ki belediyenin sitesinde belirli tarihlerde geliyorlarmış ve gelmelerine daha da var. Şimdi o yüzden bu kutular genel kutu çöplüğünün sadece çok küçücük bir kısmı. Yani bunun birkaç katı kadar kutuyu mecburen kilerimize koyduk. Ve kiler de ağzına kadar şu an kutu ve kağıt parçalarıyla dolu. Yani çöp atamamak gerçekten beklemediğimiz bir sorun oldu ve trajikomik oldu.